Gidiyoruz.
Sür.
Tofaş. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar fazla bağırmayalım. Bu ne? Kaçmak için iki seçeneğiniz var. Helikopter veya asansör. Tamam, ikisinden birini yapmamız lazım. Ve kapalan.
Aha.
Not buldum herhalde yine.
Oy. Babo.
Babu babu. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum konuşunsanız da.
Ben bodruma iniyorum.
Ne yapıyorsun?
Ebene giriyorum.
Gel de ben seni yalayayım gel.
Paşaya giriyorum.
Ha, şimdi medkit buldum.
Otuz bir.
Dayı yaratık burada. Kocaman Godzilla gibi bir şey koyayım. Boru anahtarı istiyor.
Zoruna giden borusuna git.
Oğlum üç tane medkitim var lan. Aha, anahtar buldum. Helikopter anahtarı var. Dayı burada bir anahtar daha var.
Neredesiniz siz?
Konya yolundayım, Konya yolunda. Helikopter anahtarı var. Bunu atıyorum ben. Bu ne? Sigorta buldum dayı.
Ha dur. Tamam.
Aa, matkap buldum. Şarjlı.
Oğlum burada iki tane <laughs> depo gibi bir yer var. Saklanmak için herhalde.
Hadi
Ben dolaba girdim. Dolaba girdim.
git.
Kim vardı?
Kaldıramıyorum. Geliyor. Geliyor.
Geldi bile.
Geliyor. Ah.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sıra
Bu ne ama hastanede bunun ne işi var? Ben hastanede bunu alakalı anlamadım.
yara bak, öbürü evde ne arıyordu?
Medkit alamıyorum.
O kadar da büyük değil la.
Geldi.
Şunları alın lan.
Ana.
Alabilirim ama gelemem, gelemem.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Alamıyorum. Alamıyorum.
Arada bir kalbimi yokluyorum.
Ben de alamıyorum.
Cennetten çiçek mi topluyorum? Ben peşindeyim. Vay ana. Malamını.
Mine gördü dalgayı dedi malamını.
Vallahi bu ne?
Ananı.
Sıratı domalttı.
Neredesin? Ne, neredesin? Hastanede hastalık kaptı.
Bu hastanede hastalık kapmak sence anormal bir şey mi? Hastanede yaratık var amına koyayım.
Ne tamir edilebilir burada? O tamir edilemez, bu tamir edilemez.
Git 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 git.
Getirsene mak.
Amına s**erim matkabını şimdi, dur.
Getirsene buraya.
Kaç!
Ya eleman kapıyı açtı. <laughs> Dayı dolaplara girmeyin. Başında sensör var.
Vay sıratım domalacak adam mıydı?
Başındaki lambada sensör var.
Ananı s**erim, git git git.
İncinmişsin.
Exit diyor. Buranın exit'i nerede? Ama koydumun çocukları.
Ya burada değil. A**ına koyayım.
Aha levye buldum dayı.
Bende vardı zaten.
Oğlum sen niye diyorsun ya?
Oh oh.
Dayı çatıya çıktım ben.
Helikopter.
Açtım ben bunu.
Ben bunu nasıl sokacağım?
Helikopteri kullanabilirim diyor. Kullansan oğlum.
Matkap, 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 matkap hanginizde?
Var bende. Bende. Nerede?
Bak bak burası, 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 burası bak.
Sırat gelsene. Üst kata gel, üst kata.
Benim.
Aa benzin lazım.
Bak bu.
Benzin lazım. Benzin lazım, benzin. Benzini bulun. Benzin lazım, benzin. Hastanede benzin ne arıyor?
Ben gördüydüm ya benzin galiba. Ama siksen bulamazsın onu.
Benzin istiyorum. Benzin çekelim.
Buran nere?
Hep beraber benzin çekelim. Benzin var mı burada?
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Merhaba. Abi benzin var mı?
Abi benzin yok vallahi.
Niye yok ama? Gitarı niye diyeceksin?
Öte sokacağım.
Woo!
Eee, size nasıl çıkacağım ben?
Aha buldum buldum buldum. Dayı koşun. Merdiven nerede? Aa buldum. Merdiveni de buldum. Dayı gelin. Kaçıyoruz, hadi bizi buradan kurtaracağım.
Adam önümde, hareket edemem şu an.
Dur. Benzin de koyuyorum. Bu ne oğlum, yavaş yavaş. Çişim geldi oğlum, bu nasıl ses? Ah.
Abi yolu bulamıyorum. Taşak mı geçiyorsun? <laughs> Saçmalama, binme.
Yok oğlum öyle bir şey yok.
Biniyor mu yüzde?
Yok yok binse biz
<laughs>
Görünüşe göre bir tür acil durum düğmesine basmam gerekiyor.
çıkamıyor.
Dayı acil durum düğmesine basacakmışız. Bağırma oğlum, ben korktum. Oğlum beni oyundan çok Azra korkutuyor ya.
Niye ya?
Mal mal çığlık atıyorsun. Benim attığım çığlık daha güzeldi.
Nothing peace jet holiday.
Anladım hocam.
Gel gel. Gelin.
Ha burada acil durum butonu.
Bas bakayım.
Basılmıyor ki.
Kafanı sikeyim.
Kilitli odayı bulun bana.
Aa buldum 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 buldum.
Az
Sen kimsin?
benim Azra.
Ananı satayım.
Şuna çıkalım iki tane.
Sırat, bu benzin bıraktığım yerde sigorta vardı.
Ne?
Bende var iki tane sigorta.
İki tane lazım zaten, gel.
Tamam gel.
En alt katta e, şey dolaş bulursun. Aa burada gel.
<laughs> Dolaş bulursun.
Çok mu komik?
Taksana oğlum şurayı. Şurayı da tak. Heh.
İçine sigorta lan tane.
Ya camı kırıp girsek ya. Bu ne?
Bunu açamıyoruz.
Burada bir şey eksik, içine koyacak bir şey bulmalıyım.
İki tane sigorta koydum tamam.
Bir, bu kapıyı açamıyorum.
Levye mevye İngiliz anahtarı.
Bir şey
İngiliz anahtarı, anahtar var.
İngiliz anahtar var mı?
var.
Oğlum elinizde ne varsa deneyin. Sabun var burada.
Sabun mu var?
Sabun yazıcı oldu.
Yazıcıoğlu. Neydi la?
Hayır daha oyun tamam oldu.
Be!
Ay hoştu lan amına kodumunun.
Hah, hadi çıkak. Çıkma sokağa git.
Ben gidiyorum helikoptere.
Git, anahtar var mı sende?
Ben var altına altına helikopter çalış.
Çalışıyor mu? Bin bakayım.
Aa oğlum iki tane merdiven varmış burada.
Ve biz iki salak <laughs> bir tane merdiveni bulamadık.
Oğlum benim geldiğim yerden niye gelmediniz siz?
Seni göremedim. Ananı sikeyim.
Ben Furkan'ı takip ediyorum.
Dön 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 dön. Anam.
Ne oluyor?
Azra sıçtık galiba.
Asansör buradaysa merdiven de burada bir yerde.
Canavar.
Furkan Allah belanı vermesin. Niye beni bıraktın?
Mal canavar burada dedim ya.
Aa farklı katlar var oğlum.
Öldüm ben.
Ya hala alt kat mı?
Sokarım matkabına, helikoptere binip kaçıyoruz hadi.
Helikopter.
Getirdiğin yere bak.
Ne diyorsun lan? <laughs>
<laughs> Açıl susam açıl. Bak İlla ki, illa ki bir şey vardır oğlum.
Ee, ee ne var şimdi burada?
Ee, bak anahtar var.
Anahtar var. Ne anahtarı? Asansör anahtarı.
Asansöre sadece matkap lazım.
Ya sokarım asansörüne, yürüyün gidek daha.
Anladın.
Kaydılar surat.
Nasıl kaçıyorsunuz abi siz?
Su içebiliyoruz mu? Susadım ya.
Beni ya oğlum, beni beni.
Aha buldum merdiveni.
Saattir çalışıyor. Yakıt yok. Bir bidon benzinle.
Bir bidon benzin de mi? Ne kadar aldı biliyor musun?
Mübarek. bir üç multijetli ne gibi.
<laughs> Helikopter hala yere bağlı, önce kabloları kesmeliyim.
Hadi.
Ananı avradın. Dayı levyesi kimde?
Bendeydi.
Ne levyesi kimde mi?
Sırat onu kurtar da gel. <laughs> Ya bir daha şimdi seni mi kurtaracak gelip? Kurtarmam ki, levyeyi alır gelirim. Sırat merdiven sende mi?
Ha ha ha. He merdiven bende kardeşim.
Ya ben bunları elimle de sökerim ya.
Koş. Gel gel gel.
Dayı hadi bak, helikopteri zor tutuyorum.
Burası da. <laughs> Helikopteri zor tutuyorsun diye.
Kopar kopar kopar. Levye at, levye at. Sök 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 sök.
Oğlum bunlar olmuyor ki salak.
Hadi. Oğlum nasıl kabloyu keseceğiz o zaman?
Oğlum kırpıyorum zaten. Ne olacak bir saat olsun.
Bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Allah Allah. Geleyim mi gelmeyeyim mi?
Ananı.
Ananı s**eyim. Dayı buldum ben. Dayı bu bir işe yaramıyor. Aa yaradı. Açtım kapıyı. elli iki elli sekiz yazıyor burada. Bir kod var. Matkap buldum. Azra.
Efendim.
Bu şey hangi kattaydı lan? Senin onardığın asansör.
En alt kat.
Oraya gel. Matkap buldum. Hasiktir.
Bir eşek düşünün. Aşağı indiği anda ölüyor.
Bam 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 ba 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 bam bam. Ananı s**eyim, geliyor geliyor, kaç.
Burada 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 burada.
Ya kaç. İyi seni kovalasın. Ben yapayım burayı.
Gelin. Asansör anahtarı lazım. Oğlum o birindeydi lan.
Suat sana değil miydi mi?
Yok yok, onu ben helikopterin oraya bıraktım.
Lan sen.
Asansör anahtarı var bende.
<laughs>
Gel gel buraya gel. Yaratık burada.
Ha ben de buldum şimdi.
Direkt önümde, direkt önümde, direkt önümde.
Ya malsın ya, niye buraya çekiyorsun?
Ama önümde dedim ben.
Neyse asansör anahtarı düştü.
Bir dakika
<laughs> Oğlum biz aşağıda. Hayır, biz, hayır bizim bir tane asansör var, ona geleceğiz.
Hayır Ben asansör var ya Allah'ım yarabbim ya.
Ya dayı asansör açtık, ona asansör anahtarı lazım, gel işte.
Neredesin amına koydum söyle o zaman.
En aşağıdayım diyorum da.
Abi ben de en aşağıdayım ya.
Ara, ara bul beni. Selektör atıyorum.
Telefon ya.
Dayı buraya takacağım buraya.
Nerede neredesin amına?
La içeri gel içeri. <laughs> Allah. Ee. Ha. Çok şükür. Allah şükür. Bu kadar mıydı?
Bir dakika. Kaybettik ama koyayım. Ne kazanması?
Kazandık, ne kaybetmesi?
Ekran neyi kazandık?
Al. Neyi kaybettik?
Ekran nerede?
E geçti ya.
Ha tamam.